Videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yıl önce satın aldığım hesabımı inceleyeceğim. Daha sonra bir hesabımın eski ve yeni halini görmüş olacağız. Sizlere eski hesabımda oluşan hataları, her şeyi göstereceğim. Sonra daha aslında neler yaptığımı hepsini göreceksiniz. Şimdi ekrana fotoğraflarını göstereceğim eski hesabın halini. Şöyle bir kıyaslama yapacağız. Bir sene içinde neler yapabilmişim, nasıl düzeltmişim onları birlikte göstereceğim. Şimdi V I P'ye girdiğimizde gördüğünüz gibi iki bin günlük. Ben bu hesabı aldığımda yaklaşık bin yedi yüz günlük falandı. Hani biraz hatalı bir hesaptı. Şimdi komutanlarla başlıyoruz. Ha, bunlar benim fullleyeceğim olacağım komutanlar olduğu için favorileri ekledim. Gorgo ile başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi full kritik bir ekipmanım var. Daha öncesinde olanı da yan tarafına koyacağım. Böyle rahat bir şekilde siz de görmüş olursunuz. Hatta şu şekilde koyarım. Yani bu şekilde tam yanına koyacağım. Tam bu sol tarafta onun şeyi olacak. Oradan rahat bir şekilde göreceğiz. Şimdi Nevski'ye bakıyoruz. <clears throat> Nevski'de de böyle bir şey var. Şimdi William'a bakıyoruz. William'da da bu şekilde. Ben normalde şu şekilde kullanıyorum. Garnizona geç, yani garnizon lazım olduğu zaman değiştiriyorum tabii ki. Çünkü iki tane piyade ekipmanım var. Şimdi tekrardan geliyoruz. Cubing bu şekilde. Bunu yenisini yapmaya başlıyorum. Daha eksiğim var ama yakın zamanda tamamlanmış olacak. Şimdi Ragnar'a geldik. Ragnar'daki teçhizat biraz kötü ama bunu ilerleyen zamanlarda yanlış yaptım. Bir saniye pardon. Cubing. Guan. Guan'ı buraya takıyoruz. Şuradan buraya geldik. Ben bunları ayarlamıştım ama tamam. Bu şekilde. Şimdi William'ı gösterdik. dört kıta ekipmanım var. Ragnar'ı kullanıyorum. Artık Guan eskidiği için Guan'da vardı normalde ekipmanım. <clears throat> Guan'ı artık işe yaramadığı için birazcık şey yaptım. Hani kullanmaya bıraktım. Çünkü çok alan savaşında çok fazla hasar yiyor ve çok fazla kötü rapor bıraktığı için birazcık onu es geçtim.
Şöyle V I P'ime yaklaşık bir V I P dükkanı ha burada. Yok. İşte burada. V I P'ye üç yüz kırk dört bin var. Şu an V I P'ye odaklandım. Hani cevherlerimi V I P'ye ayırıyorum. Cevher harcama geldiği zaman elli bin elli bin basarak hem yirmi altı kafa hem de V I P puanımı yükseltmiş olacağım. Yaklaşık bir beş ay falan o civarlarda V I P'm on yedi olacak. Çantama geleyim. Şöyle istatistiklerden. Bu kadar kaynağım var. Hızlandırmam geçen K V K'da çok fazla harcadığım için bu K V K hızlandırma kasıyorum. Zaten dinlenme K V K'sına girdik. Hızlandırmamı olduğu kadar yükseltmeye çalışıyorum. Ben K V K'ya girdiğim zaman da yüz gün hızlandırmam vardı. Şu an iki yüz kırk gün. Yani yüz kırk gün bir hızlandırma kasmışım. doksan günde eğitim hızım var. Bunları biraz daha fazla yükseltip K V K'nın bitmesine ne kadar var şuradan bakıyorum ben. otuz bir gün. Yani bir ayda, bir ay boyunca hızlandırmamı, eylem puanlarımın hepsini harcayacağım. Fazla bir eylem puanım yok. Ama olduğu kadar hepsini harcayarak güzel bir hızlandırma elde edeceğim. Belki ilerleyen <laughs> zamanlarda bir Zenit oynayabilirim, bilmiyorum. Ama durum şu anlık böyle. Güçlendirmemde bu kadar rezervim var. Daha önce kullandığım için fazla yok. Ekipmanları göstermeye pek gerek yok ama şuradan malzememi gösterebilirim. Genelde bu şekilde. Teçhizatlara fazla girmeye gerek yok. Şu an teçhizatım o kadar iyi değil ama ilerleyen zamanlarda bir teçhizat videosu çekeceğim. Çok güzel bir video olacak. Ben öyle düşünüyorum ama hesabım bu şekilde. Şöyle bir temaya bakalım. Temamda bir teması yok. Çünkü sadece bu var. Diğerleri yüzde beş. Ama hızlandırmamı toparladığım zaman, güzel bir hızlandırma kastığım zaman da daha iyi sonuçlar elde edeceğimi düşünüyorum. Ama bir sene boyunca elimden gelen her şeyi yaptım. Bence güzel bir şekilde hesabı toparladığıma inanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani çok fazla garnizon komutanı vardı bu hesapta. Garnizondan açık alana dönüştürülmüş bir hesap. Gördüğünüz gibi burada yedi tane garnizon komutanı var. Yani bunlar çok fazla. Sonradan ben bu Heraklius'u kendim fullledim. Hani Gorgo ile çok güzel olduğu için diğerleri o kadar işime yaramıyor.
Ama hesabın görünüş olarak ben düzeldiğine inanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazabilirsiniz. Her türlü desteğinize açığım. Benim için sorun değil. Ama elimden gelen her şeyi yaptım. Ve bir şekilde düzelttiğime inanıyorum. Şurada öfke borusunu yapacağım bundan sonra. Bu kadar malzemeye ihtiyacım var. O malzemeleri de topladığım zaman da öfke borusunu yaptıktan sonra okçuya başlayacağım. Bir tane de okçu istiyorum. İki piyade, iki süvarim var. Bir tane de Zugerman yapmak istiyorum. Çok güzel. Hoşuma da gidiyor. Hem meta bir komutan. Hem de işime yarayacağını düşünüyorum. Siz de hesabımı, hesabınızı incelememi isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına beni, bana ulaşabileceğiniz yerleri bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü <clears throat> elimden geldiği zaman da sizlere yardım ederim. Teknoloji bu K V K pek yapmadım ama ne kadar harcamışım şuradan gösterebilirim. on yedi milyon kristal harcamışım. Bunlar sadece kale burçlarından yaptığım şeyler. Hiçbir şekilde para yatırmadım. Gördüğünüz gibi kale burçları çok güzel kristal biriktiriyor. Biraz da zincir yapıyorum. Onun dışında gösterebileceğim pek bir şey yok. Bu krallık bizim arkadaşlar. Ben, ben ve arkadaşlarımla beraber yönetiyoruz. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Ben başka birlikteyim şu anda. Savaş olduğu için. Yani yarın bir büyük savaşımız var burada. Zon altıya gireceğiz. Hani ne yapabiliriz bilmiyorum. Zon beşi kaybettik zaten. Bizim krallığımız burası. otuz bir yetmiş iki. Ben ve arkadaşlarımla beraber yönetiyoruz. Yani güzel bir ortamımız var. Aile ortamı gibi. Onun dışında pek bir şey anlatacak bir şey yok. Şöyle ölülerimi göstereyim. Bunu da büyük ihtimal <clears throat> ekranın bir tarafına gösteririm. Eski ölüyle şimdiki ölü. Bunları da sizlere gösteririm. Başka videolarda görüşmek üzere. Diyecek başka bir şey yok çünkü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.